Asgari Ücret Komisyonu çalışmalarında Türk İş'in stratejisine dair, yani işçi kesiminin stratejisine dair bazı ipuçları var. Pazarlığın Konfederasyon Başkanı Ergün Atalay'ın kırmızı çizgisinin yukarısından başlayacağı belirtiliyor. Türk İş Başkanı gerçi az önce ısrar etti. Yaptıkları hesaplamalara göre açlık sınırı olan 7785 lirayı kırmızı çizgileri olarak tanımlamıştı.
Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun ilk toplantısında açılış konuşmalarından sonra pazarlık sürecine geçilecek. Türk İş'in ücret pazarlığını 8250 liradan başlatacağı belirtiliyor. İlk toplantıda önceki yıllardan farklı olarak çalışma gündeminin belirlenmesi bekleniyor. Kalori hesabı, gıda fiyatlarındaki artışlar ve genel ekonomik duruma ilişkin bilgilendirme yapılacak. Ekonomim.com'dan Mehmet Kaya'nın haberine göre Türk İş Komisyon çalışmalarında asgari ücretin artık genel ücret haline gelmesini sorgulayacak. Bu durumun ciddi bir sosyal ekonomik sorun olduğu vurgulanacak. Sendikasızlık sorunun çözülmesi talebi bir kez daha gündeme getirilecek. İşçi kesimi ayrıca gelir vergisi dilimlerinin adil biçimde belirlenmesini masaya getirecek. Türk İş bu konuyu ücretin tutarı kadar önemli görüyor. Asgari ücretin yıl içinde vergi diliminde üst basamağa çıkması çalışan kesimde bir yakınma konusu. Bu nedenle yılın belirli bir döneminde net ücret düşüyor. İşçi kanadı, işveren tarafının da bu düzenlemeye sıcak bakacağını tahmin ediyor.
Asgari ücretle ilgili olarak bir anketin sonuçlarını ekranlarınıza getirelim şimdi. Şöyle söyleyebiliriz, asgari ücretin belirlenmesi için malum çalışmalar yapılıyor. Optimar Araştırma Şirketi'nin asgari ücret çalışması işveren, işçi ve kamuoyunun beklentilerini ortaya koyuyor. Bu ankete göre talepler arasında uçurum yok. Ekonominin geleceğiyle ilgili sorulan verilerle ilgili olarak sorulan sorulara verilen yanıtlarsa düşündürücü.
Milyonlarca çalışanın gözü kulağı Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nda. Komisyon 3 toplantı sonunda asgari ücreti açıklayacak. Sendikalar ve bazı siyasiler beklentilerini açıkladı. Peki işçi ve işveren ne istiyor? Optimar Araştırma Şirketi'nin yaptığı çalışmaya göre işveren 7.227 lira 50 kuruş asgari ücret talep ediyor. İşçi ise 7.650 lira 72 kuruş asgari ücret istiyor. Kamuoyunun genel beklentisi ise asgarinin 8.064 lira 50 kuruş olması. 3 grup arasındaki genel ortalamaya bakıldığında ortaya 7.647 liralık bir ücret çıkıyor. İşçi ve işverenin taleplerinin ortalaması ise 7.439 lira.
Çalışmaya katılanlara ekonomik durumlarının geleceğiyle ilgili sorular da soruldu. İşverenlerin %48,3'ü işletmelerinin durumunun önümüzdeki dönemde daha kötüye gideceğini düşünüyor. Katılımcıların %41,9'u ise ülke ekonomisini kötü olarak değerlendiriyor. %53 de kendi ekonomik durumunun kötüye gideceğini düşünüyor.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan terörle mücadeleyle ilgili olarak Kobani bitti sözleriyle sınır ötesi harekattan geri adım atılmayacağını bir kez daha vurguladı. Ayrıca Cumhurbaşkanı'nın gündeminde ekonomideki gelişmeler de vardı. Enflasyon için dediği şu Cumhurbaşkanı'nın, Şubat'tan itibaren daha makul ve kontrolü kolay bir yere gelecek enflasyon.
Bu terör eğer Suriye'nin kuzeyinden kaynaklanıyorsa biz onları içeri sokarak değil, Suriye'nin kuzeyinde bitiriyoruz. Mücadelemiz bu.
Suriye'nin kuzeyine yeni bir kara harekatı olur mu? Türkiye'nin asla geri adım atmayacağını en net şekilde bir kez daha vurguladı. Mesajı bölgede varlığını sürdüren diğer ülkelere yönelikti.
Şimdi çıkmış birileri diyor ki Kobani'yi şöyle yapamazsınız, böyle yapamazsınız. Kobani bitti ya. Neyi yapamazsınız? Kobani'de, bütün buralarda gereken tedbirlerimiz neyse bu tedbirlerimizi her an alıyoruz, aldık ve bundan sonra da alacağız.
TİSK'in 28. olan genel kurulunda konuştu Cumhurbaşkanı Erdoğan. Terör destekçilerine gözdağı verdi.
O terörist dostlarınıza söyleyin, Türkiye onlar için artık öyle bereketli bir yer değil. Buraya girmeye kalktıkları anda burası onlar için boğulacakları bir yerdir.
Kasım ayı enflasyon verileri de gündemindeydi Cumhurbaşkanı'nın. 1,5 yıl sonra gelen düşüşü olumlu karşıladı, yeni yılda iyileşmenin hızlanacağını söyledi.
Kasım ayı enflasyon verileri iyileşmenin sürdüğünü gösteriyor. İnşallah yılbaşıyla birlikte bu iyileşme hızlanacak. Özellikle önümüzdeki Şubat ayından itibaren daha makul ve kontrolü kolay bir yere gelecektir.
2023 yılı için geçerli olacak asgari ücret maratonu devam ederken Cumhurbaşkanı Erdoğan fedakarlık vurgusu yaptı.
Asgari ücret gibi konularda işvereni ve devletiyle gereken fedakarlıkları yaparak çalışanlarımızın haklarını, hukuklarını, refahlarını ne kadar iyi korursak bu ortak hedeflerimize o derece hızlı ve güvenli oluşabiliriz.